Öyle büyük bir devlet, öyle büyük bir nimettir ki bu çalışmalar, kârı peşinen insana takdim edilen, kazanımı ve kazancı peşinen insana takdim edilen bir ticaret gibidir. Malum halinizdir. Rabbimiz Azze ve Celle Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu hel edullukum ala ticaretin tuncikum min azabin elim ila ahir ayet. Ey iman şerefiyle müşerref olan kullarım! Sizi bir alışverişe teşvik edeyim mi? Size bir alışverişi göstereyim mi diyor. İşte bu çalışmalar kıymetli dostlar bir alışveriş mesabesinde ama müşterisinin Hazreti Allah olduğu bir alışveriş mesabesindedir. Mevla Celle Celaluhu bu karlı alışverişlerin kıymetini bildirsin hepimize. Bir daha geri dönücü değiliz. Bir daha geri gelecek değiliz. Öyle hayırlı ve karlı bir çalışmadır ki kardeşler. Şuracıkta her bir yerlerimiz küçük bir tane çöp bırakacak olsak yere, fazla değil 2 gün içerisinde burası çöplüğe döner. Temizleyen olmazsa. İşte kıymetli kardeşler, bu cemiyetlerde, bu ticaret ve alışverişin sonucunda elde edeceğimiz kazançla üzerinde bir yük olduğumuz hayatın nasıl bir gülistana dönüşeceğini ve bizi hayatın gülistana dönüşümündeki bahçıvanlar edecek güzellikleri alıyoruz buradan. Onun için hakikaten bu çok önemlidir. Hakikaten bunlar çok kıymetlidir. Hiçbir cebinize koymazsanız, sürekli o cebinizden çekecek olsanız orada bir şey kalmaz. Bir zaman sonra bakarsınız ki ne elde bir şey kalmış ne avuçta bir şey. Heybeye bir yandan dolduracağız ki bir yandan tüketebilelim. Toplumda maddeciliği bütün bir düzen zaten empoze ediyor bize. Maddenin hayattaki ehemmiyetini her taraftan bize sürekli telkin ediyorlar. Neredeyse hava su bile maddeyi telkin ediyor. Toplumda bencilliği, toplumda egoistliği, toplumda ferdiyetçiliği, toplumun birçok etken sebebi bize bunları telkin ediyor. Ama Cenab-ı Hakk'ın gıyabımızdan bizi methettiği özellikler var. Evrensel olmak. Bizi övdüğü güzellikler var. Bencil değil, egoist değil, belki toplumcu olmak. Bunları kardeşler telkin eden bir etken güç yok. Bizde özümüzde var olanları bile sürekli bir takım sebeplerle böyle körleştirilmeye çalışılıyor.
Dolayısıyla bir yandan müminler heybelerini doldurmadıkları vakitte, müminler bir yandan toplumsal bir adam olmak, ümmetçi bir adam olmak, insanlığa fayda üreten bir şahsiyet oluşturabilmek için kazanımlarını arttırmak çalışmazsa, bir zaman sonra bakıyorsun ki kendisinde bir iman var. İman olması hasebiyle iman öyle bir cevherdir ki adamı uluslararası bir adam eder. Değer yargıları, yaklaşım ölçüsü, taşıdığı güzellik ve özellikleriyle evrensel bir adam eder aslında iman. Fakat bakarsın ki o iman olgusuyla beraber çıkmış ortaya egoist, bencil, kişisel yaşayan, kendine hayrı yok, etrafına hayrı yok, milletine hayrı yok, insanına hayrı yok. Hayırsız bir adam çıkar ortaya. Neden? Güzelliklerini kaybetmiş olur o zaman. Rüzgarın sağa sola savurduğu yaprak gibi sağa sola savrulmuş olur o zaman. Sürekli heybeden, hazırdan tükete, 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 tükete artık tüketeceği bir güzelliği kalmamış, müflis bir adam olur yani. İflas etmiş bir adam olur. Cenab-ı Hak bizleri de öyle olmaktan muhafaza eylesin inşallah. Kıymetli dostlar, bugünkü dersimizde sevgili Rabbimiz Azze ve Celle bizlere Kur'an'ın kendilerinin örneği olduğu, Kur'an'ın kendilerine önder ve lider olduğu ve Kur'an'ı önder ve lider edinmeleri hasebiyle bireysellikten, egoistlikten çıkıp ümmet bazında faydalı, vatanına, milletine, insanına üretken, evrensel bir adam olmanın özelliklerini Cenab-ı Hak ne yapacak? Bizlere sayacak inşallah. Ayrıyeten şunu bilelim. Rabbimizin bu dersimize, bugünkü dersimizde işleyeceğimiz konudaki bahsetmiş olduğu özellikler sadece ve sadece bizden istediği değil. Cenab-ı Hakk'ın önceki ümmetlerden de, bugünkü topluluklardan da, yarın gelecek olan insanlıktan da olmasını istediği ve beklediği özelliklerdir. Rabbimiz kardeşler bu özellikleri taşıyanları övüyor. Malumunuzdur şimdi bir adam gelir yanına, el pençe divan durur. Seni över, sen öyle bir adamsın, sen şöyle bir adamsın, sen şöyle hayırlısın, sen şöylesin, sen böylesin der durur sana. Ama bunu bakıyorsun ki adam arkasını dönüp gittiğinde dere tepe düz bakıyorsun ki sıvazladı yukarıdan aşağı geldi aşağı. Çamurla sıvazladı aşağı indi. Bu olabiliyor.
Hani iki yüzlü diyoruz ya, iki yüzlü. İki yüzlülük sergileyebiliyor bu. Ama dostlar ne yapar dostlar? Seven ne yapar? Değer veren, önemseyen, umursayan ne yapar? Arkasından hayırla yad eder. Arkasından güzel yönlerini anlatır. Arkasından müsbet şeyler varsa onları konuşur. Ama yüz yüze geldiğinde eğer arızası varsa, eksiği varsa, problemi varsa, bir noksanlığı varsa güzel bir üslupla, güzel bir dille, güzel bir yol ve yordamla, hani hastalanırız, diğer doktora da bize bir iğne vurulacaksa hemşire ne yapar? Kolumuzu açar. Önce bir defa ne yapar? Damarı teslim eder. Dostunun damarını tespit eder. Ve bunun hani incilmeyeceği, kırılmayacağı, dağılmayacağı, üzülmeyeceği bir ortamı, bir vasatı gözetir ve orada bak güzel kardeşim, şu şu hallerin makul değil, şu şu davranışları hoş değil, bunlar sana yakışmaz gibi ikaz ve uyarmak suretiyle ne yapar onu? Ona dostluğunu, ona samimiyetini, ona sevgisini izhar etmiş olur. Eylemiyle, icraatıyla, fiiliyatıyla. Hani yoksa sadece ben seni seviyorum, he he, öyle değil. Karşısında belki el pençe divan durmaz. Normal gayet daha doğal durur ama arkasına gittiği vakitte arkasında ise hayırla yad eder. Dikkat buyurunuz kıymetli kardeşlerim. Henüz bizler yok iken bu özellikleri özünde barındıran siz müminleri Cenab-ı Hak evsaf ediyor. Arkanızdan güzelliklerle vasfediyor. Kur'an'ından dünyada rehber, ahirette sultanlar olarak tarif ediyor. Şu özellikleri taşıyan müminleri Cenab-ı Hak bunlarda bu hususlardaki eksikliklerimizi telafiye cümlemizi muvaffak eylesin inşallah.